Arkadaşlar. Şu anda ne yapıyorsunuz? İyi misiniz arkadaşlar? Şu anda ben çok iyiyim arkadaşlar. Ve ne çekiyoruz? Bu bırak çok ya. Bugün bakkalımız çekiyoruz arkadaşlar. Bakkal bakkaldır abi. Vay vay vay. Açak şimdi. Müşterimiz gelsin. Hoppala. Evet. Evet arkadaşlar. Burada benim bilgisayarım var. Güzel bir bilgisayarım. Ve benim bakkalım güzeldir. Mustafa Bakkal. Evettir. Of kadın. Öf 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 öf. Buyurun lan. Evet. Ya para vermesi iyi olmuyor mu ya? Arkadaşlar hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar. Buradan çıkalım. Hadi be kadın. Hadi be kaplan. Hadi be kaplan. Yürü. Sabahtan beri yap yap bitmiyor arkadaşlar ya. Evet. Kredi kartı verecek birader. Kredi kartı veriyorsunuz. Okey. Aa, yanlış yaptık. Tekrar yazalım. Tamam. Of. Ya habire diyorum. Gözlerim ağrıdı. Hadi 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 hadi. Hadi be amcacığım. Hadi be amcacığım. Para ay yiyeceğimiz az kaldı, bitiyor lan. Bitiyor. Neyse. 40 yazalım. 4 0 2. Tamam. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş. Uf kadın hadi be. Hadi be. Merhaba. 60 lazım. Evet. Ya ne ağlıyorsun lan? Ağlıyorsa git lan. Allah Allah git ya git. Sabahtan beri ağlıyor ya. Arkadaşlar ben pahalı yaptım. Evet pahalı yapabilirim. Ver bakalım. Ver bakalım. Allah Allah. İstediğin gibi pahalı yaparım birader. Alamayın bir daha ha. Üf. Buyurun Kadın Bey. Ablacığım. 43. Lan nasıl? Tövbe estağfurullah. Neyse şimdi 8. 43. Tövbe. Hadi be abi. Hadi tamam tamam.
Evet, yürü. Arkadaşlar bayağı yoruldum. Yavaş yavaş akşam oluyor. Evet. Bayağı pahalı ha. Abi ya pahalı ya. Ya abi bak ağlıyorsan git. Yalan. Yalan, defol defol. Defol git. Defol git. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Deli mi dediniz? Ağlıyor gidiyor. Fiyatına bakıp tövbe ya Rabbim. Değil mi abla? Şimdi ya yürü git. Allah cezası. Ağlıyor gidiyor ya. Öyle iş mi olur ya? Uf, bayağı paramız oldu. Giren falan var mı? Tamam. Şunu kapatayım hemen. Bilgisayarda işim var. Evet. İşlerler bayağı. Üf. Evet arkadaşlar. Ak be. O zaman şöyle bir şey yapalım. 116. Tamam. Evet arkadaşlar. Ha, ben gidiyorum. Evet diyorum. Kendine iyi bakın. Hemen geliyorum. Oh be. Bayağı yoruldum. Şimdi gidip de açayım burada. Daha bir şey gelmedi. Hadi. Evet, havada geldiler. Hadi yallah. Bu da bayağı kurtardı be. Oh, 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 oh. Daha bismillah, daha bir şey koyamadım. Arkadaşlar şöyle koyalım. Evet, şöyle de koyalım. Tamam. Hemen kapatıp. Bu ne? Sanki bir kule yaptım arkadaşlar. Çok tuhaf. İçecekler. İçecekler yok ya. Neydi? İsmi. Arkadaşlar ismini yazarsanız çok mutlu olurum. İsmini yazıp ben de ismi öyle diyeyim. Bu nasıl ismi anlamadım. Şimdi atayım böyle. Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Böyle de yapalım arkadaşlar. Bitti.
Şöyle böyle yapalım arkadaşlar. Şöyle açalım. Bakın. Bu burada böyle dolduruyoruz arkadaşlar. Ve biterken böyle de koyuyoruz arkadaşlar. Bayağı işimiz var. Var ya, bayağı işimiz var arkadaşlar. Bunu işimiz yapmalıyız çünkü müşteriler hemen gelirler. Çünkü yağ var arkadaşlar. Sanki yağ var. Yağ koyacağız. Yağlarımız önemlidir arkadaşlar. Çünkü yağlar pişiriyorlar. Yani bir şey yağ olmadan pişiremezler arkadaşlar. Çünkü benim bakkal güzeldir. Evet. Galiba bitmiştir. O bana bittidir. Ya yine bitmemiş arkadaşlar. Şimdi şunu bu dolduralım. Evet. Şimdi bunu koyamayız çünkü o ayrı değil arkadaşlar. Ayrı değil. Niye kapatıyorsun oğlum? Daha yemeklere koyacağız. Daha bir şeyler koyacağız. Dur bismillah daha. Evet arkadaşlar. Şöyle açalım. Bu galiba hamur. Hamur. Hamur belki. Hamur bak. Hamur belki. Tamam, bitti. Şimdi bakkalımız açabiliriz. Vav, harbiden diyorum. Kule bile dikeceğim ha. Gelişim de yaptık. Gelen falan var mı? Aha geliyor. Abi gel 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 gel. Abi oraya niye giriyorsun Allah aşkına gel. Çöp diye giriyorsun. Yürü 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 yürü. Şimdi arkadaşlar keşke pahalı yapsaydık ya. Ama ağlıyorlar arkadaşlar. Ne yapayım? Fakir olacağım. Ve arkadaşlar eğer ki öyle bir video istiyorsa bak ağlaya bak. Öyle video istiyorsanız hemen kapları atabilirim. Ve hala öyle istiyorsanız yorumları atın. Ben de öyle çekerim. Evet. Arkadaşlar bayağıdır şey çekemiyorum. Neydi ya? Ha, Bratas. Bratas bölüm hala atamıyorum. Çünkü biliyorsunuz bayağı oyunum var. Evet, oyunum olduğu için ne çekeceğimi bilemiyorum. Eğer ki Bratas'ı istiyorsanız hemen söyleyin, yorumları atın. Ben de öylesi yapacağım. Evet. Arkadaşlar siz de abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olun lütfen. Evet. Hadi oğlum be. Uf, terledim harbiden ya. Şöyle bakalım. Şimdi böyle ve 72. Tamam. Buyurun abi. Of, bayağı pahalı tuttu.
Evet. Niye aşağı bakıyorsun? Aşağıda bir şey var sanki. Aşağıda bir şey var sanki ya. Tövbe. Nasıl? Ha. Bayağı tutmuş. Sana değil, bayağı tuttu. Sen bence bayağı almışsın. Dur bakalım. Uf. Arkadaşlar şimdi ben bile yoruldum zaten. Bakkal da bayağı yoruluyormuş be demek ki. Bayağı bakkala gitmeyin arkadaşlar. Parayı lütfen parayı yemeyin. Çünkü yazık. Yazık ben. Peki bir. Evet. Uş. Teyzeciğim, şimdi kapatacağım. Şimdi alışveriş yapın. Lütfen bir şeyler alın. Ağlamayın yani. Alacaksınız gidin yani. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Bu ne demek ya? Vallahi billahi kapatacağım. Emin olsun ki kapatacağım. Uy. Şimdi daha marketleri sipariş etmeliyim. Şöyle sipariş etmeliyiz birader. Ok. Arkadaşlar şimdi ben sabah uyumaya gidiyorum. Ha geliyorum. Evet arkadaşlar. Bayağı dinlendim. Bayağı dinledim ki. Bayağı dinlendim. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Yani bakın 5, 6, 4, 3, 2, 1, 0. Evet. Bakın burada düşecek. Evet, burada düşüyor. Vay vay. Vay çakala vay. Baya baya dolduracağım arkadaşlar. Çünkü niye diyorsunuz? Bakkalı kama şey yapmalıyız abi.
Çok acele etmeliyiz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. Ve abone olmayı unutmayın. Mustafa Baba Kral Surico takip et. Burada bir basın, bir tokatlayın, bir vurun şu aboneye. Patlatın şu aboneyi ya. Patlatın. Lütfen. Hadi bakalım. 73 abone arkadaşlar. 73 abone. Ve 100 abone girerse bayağı güzel bir şeyler olacak arkadaşlar. Sizlere lütfen diyorum arkadaşlar. Hadi bye.